Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü koordinesinde Güven Timleri Önleyici Hizmetler ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri, kamu güvenliği ve ahlaki değerleri korumak amacıyla umuma açık iş yerlerine yönelik denetim yaptı. Kent merkezinde yapılan denetimde kamu güvenliği ve kamu düzeninin korunması, kamu esenliğinin sağlanması ve kamu işlenmesinin önlenmesi amacıyla umuma açık yer olarak faaliyet gösteren yabancı uyruklu kadınların çaresizliklerinden ve maddi imkansızlıklarından faydalanarak cüzi bir para karşılığında sigortasız, kayıt dışı ve kaçak işçi mahliyetinde konsomatris olarak çalıştırıp toplumun ahlaki değerlerine aykırı hareket eden 4 iş yerine denetim yapıldı. Yapılan denetimde 16 yabancı uyruklu konsomatris gözaltına alındı. 4 iş yerinde 6075 TL idari para cezası uygulandı. Gözaltına alınan 16 şahıs emniyetteki işlemlerin ardından sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.